Hello. Nice to meet you. People from Burkina Faso. <laughs> That's the best president in the world. <laughs>
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özbekistan'da düzenlenen Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinin ardından Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Genel Kurulu'na katılmak üzere Amerika'ya geldi. yirmi Eylül'de Birleşmiş Milletler Konferansı'na katılacak olan Erdoğan, toplantı öncesi New York'taki Central Park'ı ziyaret etti, yürüyüş yaptı.
Oh my gosh. Oh my goodness, really? Can I shake your hand? I'm a rabbi.
Parkta yürüyüş yapan Amerikalılar Erdoğan'a yoğun ilgi gösterdi. Erdoğan talepleri geri çevirmedi. Hepsiyle teker teker fotoğraf çekindi, sohbet etti. Bu aile Erdoğan'ı karşılarında görünce şaşkına döndü. Sigara karşıtlığını her fırsatta dile getiren Erdoğan, adamın elindeki sigaraya da kayıtsız kalmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan sigarayı bırakması tavsiyesinde bulundu. Burkina Fasolu bir kişi Erdoğan'ı telefonuyla görüntülerken dünyanın en iyi lideri dedi.
Hello. Nice to meet you. People from Burkina Faso. <laughs> That's the best president in the world. <laughs>
Neden Birleşmiş Milletler reformu yapılmalı? Barış gücü, insanlığın sorunları. İşte tüm bu başlıklar İletişim Başkanlığı tarafından hazırlanan B M Reformu Uluslararası İşbirliğine Yeni Bir Yaklaşım eserinde toplandı.
Dünya beşten büyüktür derken de insanlığın ortak vicdanının sesi olduğumuza inanıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D ziyareti kapsamında Birleşmiş Milletler Reformu Uluslararası İşbirliğine Yeni Bir Yaklaşım kitabı hazırlanarak yayımlandı. B M reformunun gerekçelerinin aktarıldığı eser Erdoğan'ın reform önerileri ve söylemlerine yer veriyor. Kitap, Neden B M reformu yapılmalı? Uluslararası barış alanında Birleşmiş Milletler'in önemi, barış gücü ve insanlığın sorunları, B M reform gerekçeleri ve önerileri olmak üzere üç bölümden oluşuyor.
Uluslararası kuruluşları verdikleri sözleri tutmaya davet ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da takdim yazısında iklim değişikliği, düzensiz göç hareketleri ve terörizm gibi problemlerin tüm dünyada barış ve istikrarı ciddi anlamda tehdit ettiğini belirtiyor.
Yaşanan insani trajediler Türkiye olarak dünya beşten büyüktür diyerek sembolleştirdiğimiz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yeniden yapılandırılması çağrımızın haklılığını teyit ediyor. Aynı zamanda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin reforme edilmesinde ne kadar geç kaldığımızın da bu ifadesidir.
Kitap İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan B M ve B M Güvenlik Konseyi'nin sorunlarına çözüm üretmede yetersiz kaldığını ortaya koyuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.